Arkadaşlar merhabalar, bugün beraber ödev yapma videosuna hoş geldiniz. Bugün şimdi ödev yapacağız.
Acaba ödev ne ki acaba ödev ne peki?
Yani çizgi çalışması
Hmm.
yapacağım. Yapıyorum arkadaşlar. Çok olmak. Diğer sayfamıza geçtik, şimdi yapıyoruz. Şunu şöyle dikkatlice yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şimdi bunu da bitirdim. Şimdi buna geçtim. Yapıyorum şimdi arkadaşlar. <laughs> Bundan sonra arkasında da bir sayfa var. Onu da yapacağız. Arkadaşlar.
Enes çok çalışkan bir öğrenci. Derslerini sürekli böyle düzgün bir şekilde yapan bir öğrenci değil mi Enes'ciğim?
Aynen.
Neden güldün?
<laughs>
Bize de söyler misin?
Komik. Ödevler çok komik.
Peki sence ödevler kolay mı, zor mu?
Durun. Hmm, biraz.
Nasıl biraz? Ne biraz yani?
Biraz kolay.
Ödev yapmayı çok seviyorsun değil mi sen?
Ya he he.
Ödev yapmayı seviyor musun, sevmiyor musun? Anlamadım.
Bilmiyorum.
Belki de öğretmenin Ayşegül de bu videoyu izler. Eğer yok dersen sıkıntı olabilir, haberin olsun.
Nasıl? Yapıyorum. Bunu da bitirelim şimdi. Arkadaşlar bakın çizgi şimdi düz düz. Şimdi bunlar çok kolay. Düz. Bu sayfayı bitireceğim. <laughs> Yapıyorum. <laughs> Şimdi çizgici hop çıktım. Biraz çıktım şimdi çıkıyorum.
Önce. Allah.
Evet, bu sayfadaki ödevleri bitirdin. Ne söylemek istersin?
Şimdi
Ne söylemek istersin Enes'ciğim?
ne söyleyeceğim?
Evet, sen bilirsin. İstediğini söyleyebilirsin.
Şimdi bunu bitirdik. Şimdi diğer sayfaya o geç.